Kendini bulmak, hayat amacı, ne istiyorum ben, kişisel gelişim. Bu dört kelimeyi Google'a yazan insan sayısı her geçen ay rekor kırıyor. Peki ya sana şunu söylesem, çoğu insan bu dört kelimeyi ararken aslında tamamen yanlış yerde arıyor. Ve bu yüzden 30'lu 40'lı yaşlarında bile hala ben ne istiyorum diye uyanıyorlar. Bu videoda sana ömrünün sonuna kadar kullanabileceğin bir yöntem vereceğim. Adı yok, kimsenin anlatmadığı, bahsetmediği bir yöntem. Ve bu yöntemle birlikte gerçekten ne istediğini 3-4 hafta içinde net olarak anlayacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Bir düşün, şu ana kadar ne istiyorum sorusuna cevap ararken nerelerde hangi birimiz aramadı ki? Kitaplarda, seminerlerde, Instagram motivasyon hesaplarına girip araştırma yaptık. Ama bir şey eksik değil miydi? İçinden gelen o boşluk hissi. Çünkü o cevaplar senin değildi. Ailenin, çevrenin, sosyal medyanın sana yüklediği isteklerdi. Şimdi sana bir sahne anlatacağım. Yabancı bir ülkedesin, karşında dev bir büfe. Hiçbir yemeği tanımıyorsun. Hiçbirinin tadını bilmiyorsun. Ne yaparsın? Tabii ki her şeyden biraz biraz alırsın. Çatalla bir parça ağzına atarsın, tadına bakarsın. Bazılarını ikinci kez almak için sıraya girersin. Bazılarında iğrenirsin. İşte kendini bulmak tam olarak böyle bir şeydir. Ama biz Türk milleti olarak ne yapıyoruz? Daha tabağa bile koymadan yok ya ben bunu sevmem diyoruz. Girişimcilik bana göre değil. Yurt dışına gitmek bana göre değil. Dans etmek bana göre değil. Daha denemeden her şeye hazırlıklı olarak önceden karar veriyoruz. Bu yüzden 35 yaşında hala mutsuz bir işte çalışan, pazar sabahı hayatım niye böyle diye uyanan insanlar oluyoruz. Şimdi seninle çok basit ama çok da güçlü bir deney yapacağız. Hazır mısın? Önümüzdeki 30 gün boyunca şunu yapacaksın. Her gün daha önce hiç yapmadığın bir şeye evet diyeceksin. Zamanı ve parası az olan şeylere. Örnek vereyim. Daha önce hiç gitmediğin bir kafede tek başına git, kahve iç. Hiç tanımadığın birine günaydın de. Git, dans dersi al. Bir podcast aç, 10 dakika dinle. Bir kitapçıya git, rastgele bir kitap aç, ilk sayfayı oku. Bir arkadaşına bu akşam dışarı çıkalım diye mesaj at. YouTube'da komedyen stand-up yaz, 5 dakika izle, keyfine bak. Her günden sonra kendine tek bir soru soracaksın. Bu bana ne hissettirdi? Cevap çok basit olacak. Yorgun mu? Enerjik mi? Kaygılı mı? Güvende mi? Sıkıldım mı? Canım daha fazla istedi mi? Bu his işte o senin yeni tadın.
Bilinçaltın seninle duygu yoluyla konuşur. Mantıkla asla değil. 30 gün sonunda elinde hazır bir liste olacak. Bazıları sana vay be dedirtecek, bazıları bir daha asla dedirtecek ve işte o vay be dedirtenler senin gerçek hayat amacının yapı taşları. Şimdi sana bir sır vereyim. Ben bu yöntemi 2019'da duymuştum ve uyguladım. O zamanlar kurumsal bir şirkette çalışıyordum. 30 gün boyunca her gün bir şeye evet dedim. Bir gün bir koçluk eğitimi deneme dersine girdim. İçimde bir şey patladı. Şu an bu videoyu çeken adam o dersin meyvesi. Sen de aynısını kesinlikle yapabilirsin ama bir kural var. Araştırmada küçümsemek yasak. Ben bunu yapamam cümlesini 30 gün boyunca yasakla. Yerine şunu koy. Deneyim de bir göreyim. Çünkü tabandaki yemek hala tabandayken tadını sen nasıl bilemezsin, bileceksin. Ağzına alman lazım. Bir de şunu unutma, değişim yıkım gerektirir. Eski sen ölecek ki yeni sen yeniden doğabilesin. Eski arkadaş çevresi, eski alışkanlıklar, eski konfor alanı. Bazılarını geride bırakman gerekecek ve bu oldukça korkutucu. Ama şunu bil, yıkım asla bana güven kötü değildir. Yıkım yeni inşaat için kesinlikle kendine yer açmaktır. 30 gün sonunda göreceksin ne olacak biliyor musun? Artık ne istiyorum sorusuna ben şunu istiyorum diye net cevap verebileceksin. Ve o cevap seni titretecek. Çünkü ilk kez gerçekten senin olacak. Şimdi sıra sende. Bu videoyu izleyen herkesin önünde sana bir meydan okuma yapıyorum. Bugünden itibaren 30 gün her gün bir yeni şeye evet challenge'ı başlıyor. Yorumlara başlıyorum yaz. Her hafta yorumlarda ne denediğini, nasıl hissettiğini yaz. Birlikte izleyelim bakalım 30 gün sonra kimler bambaşka biri olacak. Kendini bulmak bir kere yapılan bir şey değil. Ömür boyu süren bir oyun. Ama bu 30 gün oyunun en güçlü başlangıcı olacak. Hadi bakalım. Tabağın hazır mı? Çatal elinde mi? İlk evetini bugün söyle ve 30 gün sonra burada tekrar buluşalım. Videoyu beğen, kanala abone ol, zil tuşunu aç. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Görüşürüz.